Evet, bu oyunu oynayacağız sizlerle şimdi. Kanala geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Arabamızın renkleri bu oluyor, bu oluyor, bu oluyor. Böyle yansımaları da böyle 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 oluyor. Güzel oluyor bu. Bu mavi bence ben istemiyorum bunu. Kırmızı bakalım. Kırmızı çok güzel ama bu da yeşiller, bunlar da kilitli dört rengimiz. Şimdi kırmızıyı alalım. Bunu oynayacağız. Sonsuz dedik. Şehir dışı. Şimdi o zaman bu hız, yavaşlan, bu hızlama. Evet, bunları atlatıyoruz. yüz para aldık herhalde. Şuradan aralıktan iki yüz aldık. Fren yaptık. Tam zamanında durduk az önce. Az kalsın çarpıyordum. Şuradan kornaya da basalım. Böyle. Şimdi şuradan yapalım. Oo, çarptık. Ama şimdi kanal işte şimdi de şey tekrar dedik. Hızlanıyoruz. Az önce çok iyi oynadık. Şimdi böyle böyle. Şurada aralıktan geçtik. Evet, yüz, yüz puan aldık herhalde ya da para. Çok bilmiyorum. Denizden geçiyoruz. Oo, çok iyiydi.
Öyle. Ya. Şöyle hızlanıyoruz. Öldük. Şimdi kanala abone olmayı ve like atmayı, video atmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.